Merhabalar arkadaşlar. yirmi beş Ocak Cumartesi gününün maç tahminlerini vereceğim. Bugün üç maç seçtim. İlk maçımız gördüğünüz gibi Dortmund Werder Bremen maçı. Ee, içeri girdiğimizde şöyle ikisi de gol atıp yiyen takımlar. İkisinin de ofansı güçlü. İki takımın da ofansif oyununu görüyoruz. Nuri Hoca biraz gol attıktan sonra ofansı geri çekiyor ama bu maç için öyle olacağını düşünmüyorum. Werder Bremen'in de savunma hattında sıkıntı var. Dortmund'un da savunma hattında sıkıntı var. Benim için bu maç iki buçuk üsttür. üç golün de çok rahat çıkacağını düşünüyorum. Diğer maçımız Wolverhampton Arsenal maçı. Arkadaşlar, Wolverhampton Chelsea maçında da yorumladım. Ofansı güzel. altı kişiyle falan ofansa çıkıyorlar. Ama savunma hatlarında yine sıkıntı var. Arsenal'da bildiğiniz gibi ikinci sırada. Şöyle şampiyonluk adayından düşmemek için bu maçı oynamak isteyeceklerdir. Bu maçta da tahminimce üç golün çıkacağını düşünüyorum. iki buçuk üstün geleceğini düşünüyorum bu maç için. Wolverhampton ofans oynuyor. Savunma hattında sıkıntı var. Arsenal hafta içi top oynadı. Gerçi onlar için üç gün arayla top oynamak fark etmiyor. Kondisyonları gayet iyi. Bu maçta da üç golün çıkacağını düşünüyorum. Galatasaray Konyaspor maçı. Arkadaşlar burada Galatasaray oran vermedi. Vermiyor, klasik. Konya'nın da korner kullandığını biliyorum. Galatasaray'da kanatları kullanıyor. Buradan da korner geleceğini düşünüyorum. Bu yüzden Galatasaray Konya maçına da sekiz buçuk korner diyorum. Herkese bol.